Yo man. Bakın şimdi. Güzel bir oyun buldum. Onu baştan söyleyeyim bir. Oğlum bunu ben yapmadım bu arada. Nike sembolü var burada. <laughs> Neyse bakın. Bu oyunda istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Ya fazla istediğimiz değil, sınırlı. Bak şimdi. Burada köylü var, görüyor musun? Aslında dur lan. Şöyle bir şey yap. Köylü demişim bu arada, <laughs> insan lan bu. Ha bu arada şöyle bir şey aklıma geldi. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu oyunda challenge'la oynayalım. Ya bildiğimiz challenge yapalım. Şimdi bir kedi yapalım abi. Evet, bildiğimiz kedi. Nerede o kedi? Kedi, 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 kedi. Aha kedi. Şimdi abi bu kedi var ya, bu kedi. Ben şöyle bir challenge yapacağım abi. Şu kedimize güzel bir alan sunalım. Aynen burası. Bak. Hadi bakalım kedi. Siyah kedi. Ama çok tatlı bir kediye benziyor. Neyse. Şuradan bir gidelim. Aha. Şu kedi ne yaptım ben? Bir dakika, çok fazla büyük oldu. Heh, kedimiz için güzel bir alan sunalım bir dakika. Şöyle. Hop. Tamam. Selam kedi. Nasıl bakalım, beğendin mi burayı? Ağaçların yarısını keseceğim buradaki. Biraz alan açılsın. Aynen. Nasıl oldu? Güzel oldu değil mi? Aynen öyle. Bu kedinin ismi aga. Yani Meow Meow biraz bizim dilimize aykırı bir isim olmuş. O yüzden bunun ismini Felix olmadı. Felix. Aynen. Biraz aynı Türkçemiz gibi yaptım, yoksa X koymasını ben de bilirim. Ama böyle yapacağım bilerek. Bu kedinin ismi Felix aga. Bunu favori ekliyorum abi. Şimdi abi bu kedi yüzlerce yıl yaşayacak. Bak yaşı daha bir. Görüyorsun değil mi? Bu kedi yüzlerce yıllardır yaşayacak, tamam mı? Bu kedi yaşayacak yaşayacak. Öldüğü zaman dünyada kıyamet kopacak. Nasıl? Güzel bir video fikri buldum değil mi? Ha bu arada ben şu sınırı bozmuşum, bir dakika. Tamam, hallettim. Şimdi bu kedi var ya, bu kedi. <laughs> Tamam, bin kere anlattım biliyorum ama. Bu kedi işte ölünce aga dünyanın kıyameti kopacak, öyle diyeyim size. Zaten öldü şuracıkta yazacak öldü. Zaten bu kedi şöyle gözüküyordu galiba. Aynen böyle de gözüküyor. Aa yatıyor lan kedi. Miyav. Şimdi kedi adam. Şu kediyi biraz şey yapalım. Evet, biraz fazla özellik vereceğiz abi, bir dakika. Bak şimdi bak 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 bak. Bütün büyüler var. Bütün büyüler. Pardon, büyü demişim lan. Özellikler. <laughs> Her şey var kedi aga. Yani bu kedi kutsal bir kedi oldu. Yani zaten dünyanın kaderi buna bağlı olduğu için tavşanlar. Yani kedinin aç kalmaması için biraz ideal bir şey yapıyorum buraya. Biraz yetemeyebilir. Az oldu ama neyse. Bakalım. Az gibi ya, neyse. Lan yılan. Yılan var burada aga. Bu yılan öldürür mü lan acaba? Bakayım. Oğlum bu kediyi zehirledi bu ya. Lan. Sakın o kediye gidiyorum deme.
Senin kedi gel buraya kedi. Kedi. Kedi oğlum. Ondan uzak dur oğlum. Gel buraya. Ben de geliyorsun kedi. Tamam, burada yaşayacaksın. Evet. Bu kedi burada yaşayacak. <laughs> Biraz teknik arız. Yani, tamamdır. Yani bu kedi burada yaşar aga. O yılanlı bölgeyi boş verelim ama yani orası biraz tehlikeli yani. Tamam. Al. Artık hayatımız başlamış üzere arkadaşlar. Şimdi abi. Buraya bir tane sivil at. Bunun kaderi bu kediye bağlı. Bir tane sivil attım usta. Gerur. Gerur abisi. Şimdi bak. Krallığımızın ismi Gerur değil mi? Krallığımıza basalım. Bir düşünelim. Etrafımdaki nesnelere bakacağım biraz. Tamam dur. Bir tane masamda bir şey var. Onun Palto. Pablo. Pablo. Tamamdır. Pablo krallığı. Yani bence bu adam da beğendi, ben eminim. Şöyle random bir yani salladım bir şeyler. Tamam adam, sen burada yaşayacaksın. Nasıl, beğendin mi? Evet, biraz eşin falan yok biliyorum ama. Yani bu kendi kendine çoğalacağını düşünerekten yani bunu yalnız bırakıyorum. Dur lan, bir şey unuttum. Açıklamasını ekleyelim. Biz dur yazamadım. Biz dünyanın en seksi krallığıyız. Heh. Ya, ünlem de koydum. Tamamdır. Abi bu arada lan dur, adamın ismini koyalım. İsmini Huli koyacağım ben bunu. Evet, Puli biraz mutlu. Yemek yiyor. Huli. Hayat nasıl gidiyor dostum? Ha bu arada yeni kıyafete giydi. Hey, kim yaptı onu? Bırak şunu. Tamam tamam. <laughs> Sen hadi kendi halinde yaşa. Acaba buna bir çift versek mi? Hadi üzülmesin, buna bir tane erkek verelim. Ama yaşı küçük olacak lan. Neyse. Aa geldi lan. Bir tane erkek spawn oldu. Amen. Şuna bak. Akuis. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Aku. Bunun ismini Aku koyacağım aga. Aku. Küçük ilk Pablo Krallığı'nın yeni çocuğu. İleride isyanlar çıkartacak ama neyse. Yani bizim kedi ne alemde bir bakalım. Hey kedi, ne haber? Nasıl gidiyor? Ne oluyor lan? Lan bu kediyi yalnız bırakın lan. Aman vurdum. Hey kedi, iyi misin? Ölme sakın. Bekle. İyileştireceğim seni. Yerinde dur. Yerinde dur. Sen gel benim kedimle aynı arazide kal. Benim kedim ne alemde? Aha, burada. Bakalım ne yapıyorsun? Ne haber kedi? 8 yaşına girmiş. Wow. Bu kedi zehirleniyor ama neyse. Siz ikiniz yaşayın burada. Hadi bakalım. Bakalım Pablo Krallığı ne durumda? Nasılsınız? Oo, 2 tane çocuğunuz var. Bakalım kaç çocuğunuz var. Suriyeli gibi maşallah. Tamamdır. Biraz zamanı hızlandıracağım ben. Zamanı hızlandırmadan önce şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi bunlar isyanlar çıkartır falan. Bu çocuklar ne yapacağı belli olmaz. Şuradan da giriyorum abi. Giriyorum abi. Şurada Sonic Speed hız yapıyorum. Heh, bilgisayarı bırakıyorum.
Aa, dur dur dur. Gelişme var. Gelişme var. Bekle. Şimdi abisi yeni gelişmeler oldu. Pablo krallığımızın... Wow, Huli kral olmuş. Kültürünüz var mı sizin? Ne kültürümüş bunlarınki? Rio Pab. Ya abi bu nasıl bir kültür gözünüzü seveyim. Bak ben size bir güzelinden bir kültür çakayım. Bekle. Pablo kültürü. Tamamdır. Bence kültürünüz gayet iyi. Bir de şurada da bir insan spamlıyorum. Neresinde? Aha tam şurasında. Buna yayıla yayıla gelsinler bunlar. Dünyaya hoş geldiniz evlatlar. Bakalım krallığın ismi Gos. Krallıkların ismi Jos. Aynen. Jos. Jos Krallığı. Biraz antik çağ ismi koysam daha iyi olabilir. Yok olmaz, dur. Ne?
Öyle.
Öyle. Video çekiyorum. He. Sıkıldım ya, video çekeyim falan dedim. Sen abi? Şey yapabiliriz. Göç. Ha. Göçebeleri. Bak eskilerin birazcık şeyine benzedi bu açıkçası. Göçebeleri. Heh. Bu birazcık daha büyüyünce ben bunun ismini falan değiştiririm. Pablo Krallığı ve Jos Göçebeleri. Neyse. Bakalım ilçelerin ismi Amdran. Bunların ilçesinin ismi illerinin ismi şey olsun usta. Pablo. Aynen. Pablo Merkez. Pablo Merkez. Gayet güzel oldu. Ha bu arada bizim kedi ne alemde? Bir bakalım. Oyunun kasması. Abi burada bir sürü yılan kaynıyor ya. Ben bu adayı yok edeyim en iyisi. Hey ne haber kedicikler? O bizim kedi hala yaşıyor. Vay, 32 yaşına girmiş kedimiz. Çok hızlı büyüyorsun adamım. Abi bu arazi biraz çöp oldu. Ben bu araziyi hiç beğenmedim. Ben şöyle kesip atıyorum ben bu araziye. Bu arazi olmaz usta. Şöyle, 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 şöyle. Heh. Evet, nasıl gidiyor? Bunlar daha hala katılıyor. Ordu mu lan o? Adam ordulaşmaya başlamış. Neyse bakalım. Deşoka. Benim buranın köyünün de ismini koyalım. Bu köyün ismi de Deşoka. <laughs> Aklıma bir şey <laughs> andırıyor da neyse. Deşoka köyü. Pablo merkezi ve Deşoka köyü. Evet ustam. Olmazsa birazcık daha hızlandıracağım. Dur lan bir tane daha ve Araplar ekleyelim. <laughs> Ya burası biraz kuraklık bir alan. Böyle savanamsı bir tarz ama ben yani çölde yaşıyormuş gibi Arap diyeceğim bunlara. Bakalım.
Oğlum daha küçük bir şeysin. Nasıl imparatorsun siz? Siz şeysiniz. El Habibi Sahra Republic. Heh. Doğru yazmışım umarım. Tamam. Araplarımız da var artık oyunumuzda. Tamamdır, güzel. Bakalım. Kültürlere bakalım efendim. Daha bunların hiçbir kültürü yok. Ya bunlar daha yeni kasılıyor aslında. Pablo kültürü ve Jojo kültürü. Pablo biraz önde ama neyse. Böyle gidelim. Krallıklar. Güzel. El Habib Sahra Republic. Çok iyi. Neyse. Sonic Speed. Birazcık bekleyelim.
A few moments later.
Lo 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 lo. Dur la lo lo. Ne oluyor lo? Bekle bekle bekle. Kasırga. Bu kasırgayı imha etmem gerekiyor. Gel buraya kasırga. Toprakların içine gelme. Geçme. Gel buraya. Heh, gel buraya. Seni uzak diyarlarda biraz imha edeceğim. Şurada dur. Seni şöyle imha edelim. Hayır, kaçtı. Ha, tamam. İmha başarılı bir şekilde gerçekleşti efendim. Tamamdır, güzel. Bunlar birazcık daha kasılsın. Zaman hızlandıralım. Ha bu arada merak edenler olursa diye soracağım. Bu Sonic hızı nasıl mı açıyorum? Bak şimdi. Şuradan hemen şunu basıyoruz. Bak burada hiçbir şey seçili olmayacak. Oyunun ana menüsüne gireceğiz aga. Oyun ayarlarına gidiyoruz ustam. Ayarlara giriyoruz. Şurada hamburger var değil mi? Şuna basıyorsun. Şuna basıyorsun. Basıyorsun, böyle spam atıyorum buna. Tamam mı? Bak gitti, gördün mü? Bir tane basıyorsun. Spam at abi ilk baş. Birazcık spam at da gelsin. Ha, gelmiyor lan. <laughs> Gitti bir dakika. <laughs> Debug menüm gitti benim. Size göstereyim derken. Bir dakika. Oyunuma drop giriyor galiba, ondan gelmiyor. Abi oyuna drop giriyor. Gel artık. Niye gelmiyor lan bu? <laughs> Allah cezanı. Biraz debug'ım gitmiş olabilir ama debug'ım. <laughs> Dostum. Gelecek misin artık? Anneniz. <laughs> Galiba debug menüsünü yok etmiş olabilirim size göstereyim derken. Ama bak aynısını yapınca zaten burada bir tane başarım gelecek size. Sonra birazcık daha spamlayınca şurada bir tane bir şey belirecek. Mobiller de şurada belirmesi gerekiyor. Hay ağzına sıçayım. Bu gitti biraz. Oyunu kaydedip bir şey yapsam daha iyi olabilir açıkçası. Bu dünyanın ismini şey koyalım abisi. Bu dünya <laughs> kedinin kaderine bağlı. Uzun bir isim oldu ama dünyayı kaydet. Bu ne lan? Lan! Lan! Lan!